Bugünkü videomda bakkalcıyı çileden çıkaran müşteri tiplerini anlatacağım.
Slip into and take me over.
Bu tipler kimlermiş? Haydi hep birlikte görelim bakalım. Hazırsanız başlayalım. Kadın çocuğuyla içeri girer. Çocuk şöyle bir bakar. Gözüne kestirdiği bir şey almak ister. Kadın oradan oğlum onu alma, oğlum onu alma, o pis. Değil mi abisi? O pis. Benim malım pis. Çocuk ondan vazgeçip başka bir şeye uzanıyor. Onu aldığında oğlum onu alma, ondan evden dolu oğlum, onu alma. Çocuk hayır anne evde dolu değil, ben hiç görmedim. Nerede evde var? Oğlum sen görmedin, evde dolu ondan, başka bir şey al, yararlı bir şey al. Çocuk yine başka bir şey alınca oğlum pis pis. Değil mi abisi? Bana söylüyor. Ben pis desem benim malım. Satmak için koymuşum oraya. Şimdi ne diyeyim ben buna? Bu sefer kendisi yararlı bir şey aramaya bakar, yararlı bir şey bulsun diye. Bakar bakar sonra da oğlum yararlı bir şey de yok ki. Oğlum hadi gel gidelim. Abisi bir şey satmıyormuş. Değil mi abisi? Sinirlerim tavan yapıyor. Şimdi bu müşteriye ne diyeceksin? Evet oğlum, ben bir şey satmıyorum. Ben burada sırf mal gibi beklemeye gelmişim. Bu malları da millet gelip görsün almasın diye koymuşum buraya. Benim bütün mallarım pis pis pis. Veya zincir marketine gider. A'dan Z'ye evin tüm ihtiyaçlarını alır, eve gelir. Bir de bakar ki tuzu unutmuş. Hemen telefona sarılır. Telefonla arar. Abi tuzun var mı? Evet efendim, tuzum var. Sepet sallıyorum. Bir tane tuz getirir misin? Bizim hesaba yaz. Sonra aklıma gelirse ödemeyeceğim. Bir tuz için ayağına gitmek bana pek yakışan bir hareket değil. Vermezsem bakkalcı suratsız diyecek. Veya versem tuzumun parasını alabilecek miyim? Yani anlayacağınız bakkalcılık böyle bir meslek.